Evet, Mucizeni Yarat programımızın bu haftaki konuğu benim çok sevdiğim, çok değerli hem dostum hem kardeşim hem de ilminden de feyz aldığım muhteşem Doktor Güzin Güntekin'le beraberiz. Tamamlayıcı tıp uzmanı, geleneksel tıp uzmanı, mikrobiyolog, yok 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 hocam nasılsınız?
Hoş geldiniz. Çok iyiyim. Siz nasılsınız?
İyiyiz. Pandemide ne güzel yayınlar yaptık.
Evet, çok güzel.
Beni aromaterapiye başlattın, biyorezonansla tanıştırdın, hacamatı bana ilk sen yaptın.
Evet. Evet. Ne güzel, ne mutlu.
Daha ne olsun? <laughs>
<laughs> Ne mutlu.
Peki Doktor Güzin Güntekin kimdir?
25 yıllık hekimim. İşte bunun ilk yılları aile hekimliğiydi. Sonra ihtisas yıllarında mikrobiyoloji ihtisası yaptım Çapa'da. Laboratuvar şefi olarak çalıştım. Yaklaşık 10 yıldır da bütünsel tıp, GETAT uygulamaları, biorezonans, akupunktur, ozon terapi, daha doğal sağlıklı yaşama yakın uygulamalar yapıyorum kendi kliniğimde.
Çok güzel. Merkez Efendi aynı zamanda.
Evet.
Ben Tamamlayıcı Tıp Vizyonunu, yani Tamamlayıcı Tıp Vizyonu kitabını Gürsel Hoca ile yaptığımızda en sevdiğim şey önleyici tıp olmasıydı.
Evet.
Yani hastalanmadan önce neler yapmalıyız?
Evet. Çünkü hastalıklar önce aslında enerji alanında başlıyor. Biz enerjimizi iyi tutarsak, titreşimlerimiz güçlü olursa fiziksel bedende görünür hale gelmeden hastalıkları önleyebiliyoruz. Bu yüzden enerji tıbbı, akupunktur, biorezonans, doğal tedaviler çok önemli.
Hı hı.
Hastalıklar kronikleşince, yerleşince vücudumuzdan uzaklaştırmak daha zor oluyor çünkü.
Evet.
GETAT uygulamalarını koruyucu hekimlikte çok kullanıyoruz. Çünkü yaşam standardına yönelik değişiklikler yapabiliyor danışanlarımız da.
Hı hı. Hı hı.
İşte bu alanda çalışıyoruz.
Çok önemli. Daha doğrusu şöyle, ben mesela hacamata böyle eskiden böyle bir korkuyla bakardım. İşte biorezonans enerji okunuyor ama bir de karışık enerjilerin olmaması lazım. Yani temiz elden temiz enerjilerin. Yani özellikle biorezonansa girdiğimde makine sizi böyle okuyor. Zaten birazdan göstereceğiz izleyicilerimize de. O frekansın yükselmesi ne demek? Yani kendinden kendine olan şifalanma ne demek? Onları biraz açarsanız.
Biz şöyle aslında Batı tıbbında hep önce hastalığı bulup bunu ilaçla karşılaştırdığımızda insanın şifalanacağını zannederek eğitilmişiz. Oysa ki şifa bizim içimizde.
Evet. Evet.
Gerçekten yani iyileşmeyi sağlayan vücudumuz.
Hı hı.
Biz GETAT uygulamalarıyla sadece neyi düzelteceğini, neyi düzeltmesi gerektiğini gösteriyoruz vücuda.
Evet.
Yani yapacak olan yine vücudumuz. Bizim kendi hücrelerimiz, kendi bedenimiz.
Aynen.
İçimizde bir eczane var, bir sürü yapılanma var.
Hı hı.
İşte toksin düzeyimizi saptıyoruz. Bizim GETAT uygulamaları olarak baktığımız şeyler, nasıl bir yaklaşım sergiliyoruz? Vücudumuzun toksin düzeyini bulmaya çalışıyoruz.
Şimdi ben geldim sıfır birisi olarak ne yapıyoruz?
Evet. Daha bütüncül değerlendiriyoruz.
Evet.
Hastalığın isminden çok bizim vücudumuzda oluşturduğu etkiler ve bizi zayıflatan şeyler neler, bunları araştırıyoruz öncelikle.
Hı hı.
Bütüncül bakıyoruz. Yani bir egzamamız varsa mesela bunun sebeplerini başka yerlerde de arıyoruz. Sadece cildimizde değil.
Yani bölgesel değil.
Kök sebebi bulmaya çalışıyoruz öncelikle.
Evet.
Bir de beden, ruh, beden, zihin bütünlüğü diyoruz ya, bütüncül bakışta bu çok önemlidir.
Hı hı.
Ruh, beden, çünkü hastalıkların zihinsel sebepleri de vardır.
Bedensel.
Bedende görünür hale gelmeden önce bunlar da oluşurlar. İşte baktığımız, yönümüzü çevirdiğimiz şeyler Batı tıbbından biraz daha farklı olabiliyor.
Hı hı.
İşte neler? Toksin düzeyimiz, mikrobiyatamız, kronik stres durumumuz, sosyal durumumuz, enerjisel durumumuz.
Hı hı.
Bunların hepsini değerlendiriyoruz.
Hı hı. Artı ruhsal durumumuz tabii.
Artı ruhsal durumumuz. Tabii çünkü hepsi birbiriyle bağlantılı.
En önemli ikisi.
Vücut bir bütün, birbiriyle bağlantılı ve çevreyle de iletişim içinde.
Hı hı.
Hücrelerimiz titreşiyorlar, bir frekans ve enerji yayıyorlar etrafına ama dışarıda yayılan enerjiden ve frekanstan da etkileniyorlar.
Hı hı.
İşte hastalıklar bu frekans uyumsuzluklarıyla da çok bağlantılı oluyor.
Bağlantılı.
Bunlarla ilgili bir denge yakaladığınız zaman daha sağlıklı oluyorsunuz.
Peki hangi hastalıklarda tam şifa kazanmış oluyoruz? Yani çok özel hastalarla çalıştığınızı biliyorum. Çok geri dönüşler aldığınızı biliyorum. Yani kanser hastalıkları, sedef, bir sürü cilt hastalıkları, ne bileyim kendi stres, yorgunluk, asitik beslenme, bağırsak fonksiyonları gibi bir sürü iyileşmenin gerçekleştiğini biliyorum.
Vücut birbiriyle bağlantılı olduğu için aslında bir sistem üzerinden düzeltmeye başladığınızda birçok alan bundan etkileniyor.
Hı hı.
Tek bir şey değil düzelttiğiniz çünkü. İşte beslenmesini düzenliyorsunuz hastanızın. Sosyal durumunu değerlendiriyorsunuz, stres sebeplerini bulup bunlara yönelik stres önleyici tedavileri hayatına katmasını sağlıyorsunuz.
Hı hı.
Mikrobiyatasını, bağırsağını değerlendiriyorsunuz. İşte bağırsak florası, vücuttaki bakteri topluluğumuz çok önemli.
Hı hı.
Bunların iyileri ve dost bakteriler var biliyorsunuz. Bunları dengelemek çok önemli bizim için.
Evet.
Enerjisel durumu, organlarımızın enerjileri düştüğü zaman belki bu görünür olmuyor, tahlillere yansımıyor ama kişilerde kronik enerji düşüklükleri, işte zihin bulanıklıkları, halsizlik, yorgunluklar, depresyonlar gibi şikayetleri çok görüyoruz enerji düşüklüklerinde.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu alanlarda özellikle yoğunlaşıyoruz. Bunun dışında toksin durumumuz. Tabii şu anda o kadar çok toksin yükü altındayız ki.
Of, pandemiden ötürü, korkudan ötürü, savaştan ötürü.
O duygusal toksin kısmımız <laughs> hem fiziksel hem duygusal.
<laughs>
Yani çok fazla uçak yakıtlarından tutun da radyoaktif birikimine kadar çok fazla teknoloji hayatımızın içinde çünkü.
Evet. Hava kirliliği.
Bunların hepsi vücudumuzda toksik yük oluşturabiliyor.
Hı hı.
İçeriden bizim kendi ürettiğimiz toksinlerimiz de var. İşte metabolik yakıtlarımız, sebebiyle olan var, inflamasyon sebebiyle olan var.
İltihaplar.
Bütünsel bakışta bunların hepsini ayrı ayrı değerlendirerek yardımcı olmaya çalışıyoruz.
En önemli kısmı da o.
Aslında vücudun yüklerini hafifletmek oluyor bu.
Hı.
Yani hastanın ismi, etiketi değil, daha çok işte bize yük oluşturan sebeplerin üzerinde durduğumuzda pek çok insanda zaten hastalıkların ilerlemediği, gerilediği, hatta patofizyolojinin düzelmeye doğru gittiğini görüyoruz.
Kaynağı, sebepleri, iyileş. Çok önemli. Mesela tiroid hastalığında bende çok etkiniz oldu.
Evet, evet.
Hormonal dengede özellikle tüp bebekle ilgili çalışmalar yaparken o toksik etkiyi sizinle temizledim. Müthiş bir yolculuktu.
Bütünsel tıp özellikle infertilitede gerçekten çok başarılı. Benim en sevdiğim alanlardan biri.
Kısırlık tedavisinde.
Evet, kısırlık tedavisinde.
Evet.
Çünkü çok ilaç yükü altında kalan, psikojen faktörü çok yoğun, işte hormonal dengesi bozulmuş kişilere çok faydamız olabiliyor. Spontan hamilelikleri çok biz sık görüyoruz, yaşıyoruz.
Aynen.
Bu alanda da çok faydalanıyoruz.
Öyle. Peki o zaman benim üzerimden şöyle bir ufak bir çalışma yapalım mı? Bir format atalım mı?
Tabii ki, tabii ki.
Neyle başlayalım?
Biz şöyle kliniğimize genelde ilk gelen hastamıza zaten birçoğu bilerek de başvurmuş oluyor. Genelde kendi tarama yöntemimiz var. Biyorezonansla birlikte işte frekanslar, vücudumuzun toksin düzeyi, duygusal alanımız, organlarımızın enerji durumu, genel enerjimiz, bunları bir ölçümlüyoruz ilk önce.
Evet. Fiziksel. Süper.
Vitamin mineral dengemiz. Bunların üzerinden bir tedavi planı oluşturuyoruz. Bu çok kişiye özel bir plan oluyor. Bazı hastalarımızda işte aynı tedavileri ön plandayken bazılarında enerjisel destekler ön planda oluyor.
Evet.
Buna göre bir plan çiziyoruz, evet.
Bir rota çizelim.
<laughs>
Ben Güzin Hocam'la mesela yurt dışında olurum ya da bir çalışma yaparım kamplardan sonra hemen aradığımda hadi gel sana bir format atmamız lazım der. Hemen gelirim, işte bu format zamanlarından biri, bizden bir yere ayrılmayın.
Bu arada Neslihan Hanım'ı yani kendi izleyicileri zaten tanıyordur ama benim izleyicilerime de tanıtım o kadar pozitiftir ki.
Ha. Estağfurullah.
Yani bilmiyorum, bazen hani biz mi ondan şifalanıyoruz?
Hepimiz birbirimize şifa veriyoruz.
<laughs> O mu bize, bilemiyorum, o kadar öğretme azmiyle, böyle enerjisiyle bize çok güzellik getiriyor her zaman.
Estağfurullah. Beraber. Yolumuz diyor hocam. <laughs>
Çok seviyor doğal tedavileri, nefes tekniklerini, çok da insanları şifalandırıyor bu anlamda.
Aynen. Öyle. Evet. Hep birlikte işte. Herkes birbirimize.
Hep pozitif düşünüyor, evet.
Evet. Görüşürüz. Evet, biyorezonansla başlıyoruz. Bana burada hocam çok güzel bir tarama yapacak. Sonra da ne ihtiyacım varsa uygulayacağız. Değil mi?
Evet. Şimdi vücudun enerjisini ölçeceğiz. Organların enerjisini ölçeceğiz.
Hı hı.
Toksinleri var mı? Alerjenleri nasıl? Gıda hassasiyetleri var mı? Duygusal durumu nasıl?
Hı hı.
Vitamin, mineral durumu nasıl? Gıdaları vücudunun özümsemesi nasıl? Bunların hepsini bir değerlendireceğiz birlikte. Çevresel etkilerden nasıl etkileniyor?
Enerjisi yüksek her zaman gördüğünüz gibi, fakat yolculuk sonrası olduğu için bir manyetik alandan etkilenme, uçak yolculuğundan gelmiş çünkü, öyle tahmin ediyorum.
Aynen. Bir de hocam biliyorsunuz ki nefes seminerleri, kampları yapıyoruz.
Hı hı. Evet.
Ve bir kişinin dönüşüm yolculuğunda ona eşlik ederken de ne kadar korunsak da, etkilenmezliğimizi ne kadar korusak da toksik etkileri ben de sizinle, işte Gürsel Hoca ile beraber yani giderek kendimi tedavi etmem gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Travmaların temizlenmesi gerekiyor.
Hı hı.
O toksik etkiler de birikiyor.
Evet.
Ve biorezonansta evet.
Bunun için de bütünsel yöntemlerden faydalanıyor yine.
Çünkü ben kendimi temizlemezsem başkasına da faydalı olamam, yani vesile olamam.
Evet.
O yüzden nefesle beraber de birçok insanın da şifalanmasına vesile olurken bizde de toksik etkiler birikiyor.
Bazı yüklenmeler oluyor.
Evet.
Evet, doğru. Şimdi bu durumda şöyle çok sık görüyoruz biz ki sende de hemen onu bulduk zaten.
Heh, ne çıktı?
Zayıf alanımız hormonal meridyenimizde bizim daha önceden de bildiğimiz şey.
Evet.
Çünkü bir Hashimoto hastası aynı zamanda Neslihan Hanım. Sporculuktan kalma kas iskelet sisteminde bazı spor yaralanmalarının neticesinde oluşan deformasyonlar var.
Hı hı.
Zayıf noktalarında toksik birikim daha çok oluyor. Bu yüzden bu meridyenlerinde bir zayıflama olmuş.
Evet.
Bu enerji düşüklüğüyle birlikte ve yolculuk, nefes kampı hepsi birlikte.
Hı. Tabii.
Şimdi biz bunları dengeleyeceğiz bugünkü seansımızda.
Süper.
Toksisite temizliğinde rezonansın yanında hacamat da uygulayabiliriz. Onu da öneriyor bize özellikle.
Onu isterim biliyorsunuz, çok seviyorum. Evet.
Çünkü ne kadar olsa yolculuk sırasında aldığı gıdalar var.
Tabii.
Hormonal durumun değişmiş büyük ihtimalle. Çünkü onun belirtilerini gösteriyor bana.
Hmm. Hadi makine bile okuyor. Her şeyi okuyalım hocam. Keyifle.
Biraz tabii ki uçak yolculuğu ağır metal birikimi artmış.
Hı.
Egzersiz eksikliği oluşmuş sanırım seyahat içinde olduğu için. Çünkü düzenli spor yapmaya ve egzersize alışkın olduğun için yolculuk etkisiyle bunları yapamadığın için.
Bir de orada bir aşırı 2,5-3 saatlik yürüyüş yaptık ormanda.
Evet. Hı hı.
O da bir şey yaptı, hava değişimi.
Evet, dengelenme.
Evet.
Suyu azalmış biraz.
Hı hı.
Biraz kurulaşmış vücudumuz. Alerjen gıdaları var tabii. Onlara bir daha bakalım. Neler? Dışarı beslenmesi özellikle. Onların etkilerini söylüyor bize. Mısır, dana eti, fasulye.
Evet. Aynen.
Evet, değil mi? Fasulye, mısır, dana eti. Özellikle dana etine karşı bir sindirimde zorlanma yaşıyor olabilirsin. Kaju, kaju yer fıstığı.
Evet.
Bunlar vücudumuza şu anda çok iyi gelmeyen şeyler.
Evet.
Gıdalar.
Vallahi dün böyle bir tabak yer fıstığı yedim, onun da etkisi var.
Fasulye çeşitleri, ekmek. Öyle mi? Evet, bayağı yüksek oranda yer fıstığına yönelik şey çıkardı.
<laughs> Anında çıkartıyor ya. Evet.
Yüksek oranda hassasiyet.
Tabii bu alerji değil, hassasiyet. Şimdi burada şunu iyi bilmemiz lazım. Bizim genel alerjik spektrumumuz var. Bir gıdayı tükettiğiniz zaman çok ciddi etki görürsünüz. Bir de intoleransımız var.
Hı hı.
İntoleransta gıdaları tükettiğimizde vücudumuzda istenmeyen etkiler oluşuyor. Gaz, şişkinlik en başında, işte mide ağrısı, karın ağrısı,
Başta. Aynen öyle.
böyle bir rahatsızlık hissi, göğsünde sıkışma hissi gibi.
Hı hı.
En sık da süt ürünleri ve glutende görürüz bunu.
Aynen öyle.
Bu gıdalara karşı intolerans varsa bu şikayetleri sık görürüz.
Aynen öyle. Tabii şimdi Almanya'da Türk usulü beslensek de yani ama yine de orada yediğimiz etler.
Ve kremalı kahve etkileri görüyorum ben. <laughs> Özellikle <laughs> kremalı kahve etkileri çok gördüm.
Evet, orada her sabah kremalı kahve içtim. <laughs> Görümcemle orada her sabah keyif alarak filtre kahve sütlü içtim ilk defa. Ya bunu nasıl veriyor ya, enteresan.
Evet, kremalı kahvenin etkileri daha çünkü sürekli tüketmediği gıdayı hastalarımız özellikle de ona dokunuyorsa bir anda tüketmeye başladığında vücutları tepki veriyor.
Ya. Vay be.
Evet.
6 sabah içtim alt tarafı.
<laughs> Ama o çok işte sana.
<laughs> Bana çok.
<laughs> Evet, o çok.
Vay be.
Özellikle hormonal meridyendeki enerji düşüklüğü, böbrek meridyeninde tabii bunlar birbirini destekliyorlar. Bağırsaklarda, bağırsakla ilgili kaslarını, sinirlerini güçlendirici enerji vermemi söylüyor.
Hı hı.
İşte soğuk hava, yolculuk, belki spazmlar yaşamış olabilirsin.
Yaşadım.
Taşınma telaşıyla yaşadığın ağır kaldırma vesaireyle işte o dönemdeki yorgunlukları dair belirtiler de var.
Aynen. Hep de söylüyorum. Bir de geçmişi silmek lazım. Yani 14 yıldır yaşadığımız bir evden çıktım.
Evet, doğru.
Onun da bir bilinçaltının da altında vardır diye düşünüyorum. Vejetatif sinir sisteminin altında.
Tabii ki. Şimdi ona da bakacağız.
Hı hı.
Bilinçaltımızda da yüklerimiz var. Bir miktar patojen birikimi var vücudumuzda. Bu da ortamda çok fazla korona ve gribal enfeksiyonlar yaygın olduğu için biz bilgi alanımızda, enerji alanımızda virüslere, parazitlere sık rastlıyoruz bu dönemde. Bunların hepsi korona diyemiyoruz. Fakat bilgi alanımızda bir enerji, bakteri virüs spektrumumuzda çeşitlilik oluyor.
Tabii uçaktan dolayı.
Çok sık görüyoruz bu arada.
Uçaktan ötürü herhalde.
Evet. Şeker düşmelerine eğilim varmış. Buna dikkat etmek gerekiyor.
Var evet.
Bayağı da ön planda o.
Dün biraz düştü. O yüzden fıstık yedim tuzluyla tatlıyı dengeleyeyim diye.
Öyle mi? Evet, orada bir daha şey gıda rejimi, aç kalmadan ama şekeri yüksek olmayan gıdalarla karbonhidrat dengesini tekrar sağlayabilirsek orada da başarılı olursun.
Hı hı. Süper.
Şimdi tabii ki bir geçmiş üzüntüsü yaşamış Neslihan Hanım. Anılarıyla tekrar yüzleşmesi sanıyorum onu etkileyen. %50-60 bilinçaltında yaşadığı geçmişe ait, anılara ait birikimler var. Özellikle bu alanda sanki arkada bir şeyleri bırakmış gibi yaşadığı hisleri var.
Bu makine insanın gözlerini de dolduruyor işte.
<laughs> Buna dair bazı belirtileri var.
İki tane çubuğu tuttuğunuzu düşünmeyin burada lütfen. Yani Öyle.
Aslında güzel gelişmeler. Hep bir dönemi kapat, yeni bir dönem açılsın.
Aynen.
Ama o kapattığın dönemdeki iyiler bizimle kalsın.
Kalsın, kötüler gitsin.
Kötüler, yani kötü demeyelim, iyi kötü kavramı aslında şey değil, birbirine çok iç içe, evet.
Benim de yani onlar bizi biz yapıyor da hani işte mesela annemi kaybetmem o evdeydi gibi hani kayıp yaşamak.
Hı hı. Evet.
Acı tatlısıyla helalleşmek.
Bununla ilgili vücudu da bazı noktalarda etkilenmiş.
Evet.
Bu etkileri tabii biorezonans enerji sıçraması yaptığı için bazı şeyleri zihnimizden frekanslarını silme, nötrleştirme diyebiliriz buna.
Silmek. Rafa kaldırma.
Aşkın olan duyguları nötrleştirme yoluyla bizi daha dengeye getirebiliyor. Bu tarz bilinçaltı çalışmaları yapıyoruz biorezonansta. Travma silmeler, bilinçaltı korkular, kaygılar özellikle etkili bir şekilde tedavi oluyor.
Hı hı. Endişeler, gelecek kaygısı, geçmişten özgürleşememe, anda ve şimdi de olma.
Gelecek, evet. <laughs> Evet.
Aynı nefeste de çalıştığımız ve aynı zamanda da bizi geliştiren, dönüştüren, yenileyen, tazeleyen oluşumlar.
Evet. Şimdi şöyle, Neslihan Hanım çok herkese fazla verici olan bir yapısı var. Enerjisini çok fazla dağıtma yönünde çalışıyor. Kendisinde de tutuyor fakat güzel her şeyi paylaşma özelliği ve eğilimi var.
Eğilimi.
Bu zaman zaman onu aslında birazcık güçsüz düşürebiliyor farkında olmadan.
Yoruyor.
Çünkü çok paylaşmacı. Çünkü hep duyguları okuma, duyguları bilme, duyguları hissetme konusunda da yoğun çalışıyor.
Evet.
Bu çalışmanın etkilerini de hissediyor. Herkesle birlikte hissetmeye çalışıyor örneğin.
Bir de doğaçlama oluyor tabii.
Onları yakalamaya çalışıyor. Ortaya çıkarmaya çalışıyor. Bu sırada bazı etkilerden etkileniyor.
Korunamayabiliyor.
Evet. Şu güzel ama stresli bir yapı asla olmadığı için stres birikimi yok vücutta.
Oh.
Yani yorgunluğa dair birikimler var. Hani yorgunluk var ama stres en azından yok.
Evet.
Stresle baş etme yollarını iyi biliyor çünkü.
Öğrenmiş.
Bu çok önemli bir konu. Çünkü bizim en sık rastladığımız hastalıkların patojenitesini arttıran, onların altındaki kök sebeplerden biri kronik stresi yönetememek.
Stres.
Kronik stres inflamasyon sebebi. Kronik stres hastalık sebebi tek başına.
Hastalık sebebi.
Aslında toksin, vücudumuz için toksin kronik stres.
Tabii ki. Toksik etki.
Kronik stres yani vücut akut stresle baş etmek için tüm sistemlerini kullanabilir. Ama kronikte öyle olmuyor, geriye doğru gidiyor.
Aynen öyle. Aynen.
Kortizol salgısı çok artıyor mesela.
Süper. Bence çok müthiş bir şey bu.
Evet ama Neslihan Hanım'da onu görmüyoruz. Mesela kronik stresi yönetimi çok iyi. Çok çok iyi. Yani ondaki durum daha çok fazla enerji vermeyle ilgili, fazla hissetmeyle ilgili, işte koşturmayla ilgili, heyecanla ilgili, aşırı motivasyonu tutmakla ilgili yorgunluk diyeyim.
Şükür. Fazla, evet. <laughs> O da meşrep herhalde.
<laughs> Evet.
Meşrebimiz gibi.
<laughs> O da 5'te evet, hızlı hareket ediyor, hızlı düşünüyor, heyecanlanıyor.
Hızlı hareket. Aynen.
Paylaşmayı çok seviyor, heyecanlı paylaşıyor. Hep bir şeyler üretmek istiyor, durağanlığı hiç sevmiyor. Yani hiperaktif diyebilir miyiz birazcık?
Hiperaktifim ben zaten.
<laughs> Evet.
Bu yavaşlatılmış halim hocam. <laughs>
<laughs> Ya zaten korkularında da görev ve sorumluluğu ihmal etme korkusu var baktığımızda.
Evet. Aynen.
Görev, yani yeterince hani inisiyatif kullanamama, yeterince bildiklerini ortaya koyamama, bunlarla ilgili endişe ve korkuları var.
Aynen.
Hani evet, aktaralım, verelim.
Evet. Aktaralım, aktaralım, verelim.
Hani bunlarla ilgili korkular yaşıyor. Bilgiyi kullanma ve aktarma ile ilgili. Bunu yapamazsam, görevin sorumluluğunu yapamazsam gibi.
Evet.
Tabii bunlar sırt ağrısı yapar, boyun ağrısı yapar, sırtta bir yüklenme yapar, belde bir yüklenme yapar.
Kalça ağrısı yapar tabii.
Evet, hepsini yapar. Duygusal alandaki zayıflıklarımız, duygusal alandaki birikimlerimiz vücudumuzdaki zayıf noktalardan çıkıyor. Core sistemde biz bilinçaltını taradığımızda bilinçaltıyla fiziksel bedeni birbirine bağlayan alanları görüntülüyoruz aslında.
Evet.
Hastalıkların zihinsel sebepleri diyoruz ya, vücudumuzdaki hangi zayıf noktayla bağlantılı bunu buluyoruz.
Aynen.
Ve buradaki direnç noktasını kırdığımızda da geçmeyen ağrılarda örneğin, işte enerji düşüklüklerinde, adım atmayla ilgili problemlerde, potansiyelin ortaya çıkmasıyla ilgili problemlerde çok faydasını görüyoruz enerji terapilerinin.
Zaten. Hı hı. Hı hı. Aynen. Aynen öyle.
Hayat değiştirici bir sistemdir aslında.
Hem de nasıl?
Biz bunu şöyle burada hemen yeri gelmişken de anlatayım.
Bilmez miyim?
Biyorezonansın hayat değiştirici sistem olduğunu ben bu sistemi Türkiye'ye getirirken bir imzalattılar bana.
2-3 kişiden bir tanesisin yani bu alet herkeste yok. Yani var da heh.
Özellikle bu sistem, evet. Bana bir muvafakatname imzalatmışlardı. Bu hayat değiştirici bir sistemdir, hani bunu kullanmaya yetkili misiniz diye. Ve o zaman şaşırmıştım. Nasıl bir hayat değiştirici sistem? Ne demek oluyor bu?
Oo.
Sonrasında şunu gördüm. İnsanlara aksiyon kazandırıyor enerji terapileri. Özellikle doğru rezonansı bulduğunuzda.
Yüklediğinde evet.
Bu şöyle oluyor. Hareket edemeyen, durağan biriyseniz işte aksiyon almaya başlıyorsunuz. İş görüşmelerine gitmeye başlıyorlar mesela.
Hı hı.
Evden çıkamayan bir kişi, evet hani iş görüşmelerine gitmeye başlıyor.
Bolluk bereket geliyor.
Daha yeni geçen haftaki hastam anlatıyor. Ben 10 yıldır hiç iş görüşmesine gitmemiştim. Sürekli iş görüşmesine gidiyorum şimdi diyor.
Aksiyon aldı.
Aksiyon kazandırıyor.
Korkusunu yeniyor aslında.
Taşınamadığı evinden taşınıyor.
Aynen.
Söyleyemediği bir şeyi söyleyemeye başlıyor.
Aynı bizim nefesteki gibi.
Hayatlarında potansiyellerini ileri götüren bazı değişiklikler oluyor.
Aynen.
Biz bunu çok sık görüyoruz. Artık hiç şaşırmıyoruz.
Müthiş oluyor. Tabii ki.
Bunun yanında rahatlatıcı efektler, hani kronik stresi yönetmek için de biyorezonans Enerjisel anlamda iyilik halini vücuda gösterdiği için vücut hep bu iyiliği yakalamaya çalıştığı noktada faydalanmaya başlıyor.
Hı hı. Devam ettiriyor.
Yani bir resetlenme, uyarılma oluyor vücutta.
Aynen öyle. Peki bana bugün ne çalışacağız? Ben bir geçmiş o bilinçaltının altını temizleyelim istiyorum.
Evet, şimdi bir kere toksin temizliği için biraz ağır metal var. Çünkü ben uçaktaki solunduğumuz değişik hava değişiminin de gıda değişiminin etkisini görüyorum.
Hava tabii tabii tabii.
Yeni birikmiş olan toksik var.
Hı hı.
Bunları hacamatla, andulasyonla, ozon terapiyle belki şey yapacağız. Enerjisel olarak biraz bilinçaltı çalışmak istiyorum.
Hı hı.
Bu enerjimizi dengeleyerek hızlı tüketmemek için, işte bunu yetiştiremem kaygısına yönelik bir çalışma.
Hı hı. Evet. Çalışmalıyım, yapmalıyım.
Evet.
Herkesi dönüştürmeliyim.
Evet. Yani orada birazcık hani herkese de biz yetemeyiz ama biz yolu açarız.
Ama aynen öyle.
<laughs> Elimizden geldiğince paylaşırız kısmında kalabilmek adına. Biraz alerjen gıdaları, özellikle fıstık alerjisine, hani onunla ilgili fındık, fıstık ve karbonhidrat isteğine yönelik çalışma da yapmak istiyorum.
Evet. Tamam, süper.
Bunun için neler kullanıyoruz? İşte biyofoton var, ışık terapisi kullanabiliyoruz. Biyofrekans dediğimiz frekansı kullanabiliyoruz. Radyonik bir sistem olduğu için bilinçaltı çalışmasını rezonansla yapabiliyoruz. Biyorezonans cihazımız var aşağıda. Onunla kendi enerjisini dengeleyip radyoaktif birikimi vücuttan temizleyebiliyoruz.
Hı hı.
Yaygın bir sistem, yani birçok alanda kullanıyoruz bunu.
O zaman başlayalım.
Evet, yükselsin enerjiler.
Aynen.
<laughs> Dengelensin enerjiler, yükselsin değil.
Dengelensin yani. Yükselsin. Hem yükselsin hem dengelensin.
<laughs> Ya şunu da hemen belirtmek istiyorum.
Dengelenerek yükselsin.
Bazen çok yüksek enerji de dengesizlik yapıyor ya, onu dengeli dağıtmamız gerekiyor ki tüm organlarımıza bu yayılsın.
Aa, tabii. O benim için geçerli tabii.
Biraz <laughs> hepimiz için geçerli diyelim.
Evet.
<laughs> Ama yine de düşük olmasından iyi.
Evet, süper. İyidir tabii canım.
Değil mi? Hani yani keşke hep böyle olsa.
Tabii tabii ki. Ya o canlılık, kanlılık çok güzel. Sabah uyandığımda ben şakır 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 oynuyorum mesela.
Evet.
Falan.
Evet.
İsmail bana bakıyor. Ama o enerji insanlara iyi geliyor.
<laughs> İyi geliyor.
Hepimize iyi geliyor.
Evet, motive ediyor çünkü.
Aynen.
Burada supplementlerimizi, yani vücuttaki vitamin mineral durumuyla ilgili de birkaç cümle söyleyeyim. Sonra tedavimize geçelim.
Hı hı.
Evet, bu yetişemem kaygısına yönelik rahatlatıcı şeylerle birlikte rahatlatıcı çayları da bize öneriyor.
Hı hı.
Çünkü fitoterapiyi de kullanıyoruz biorezonansta. Burada bitkilerin öz gücünü bitkiyi vererek de yapabiliriz. Etkisini homeopatik olarak bir sıvı ya da remedi hazırlayarak da vücuda verdiğimizde aynı etkilerin devamını görüyoruz biz.
Hı hı. Görebiliriz.
Bu şekilde de bir de kemik ve kaslar için özellikle bazı vitamin kombinasyonları, magnezyumlu karışımlar öneriyor. D vitamini magnezyum düzeyinde.
Hı hı.
Bunları da destek olarak alsak iyi olur.
Süper. Bir de ben baobab yağı seviyorum.
Ha, baobab şöyle. Baobab bir ağaç, ondan da bahsedelim.
Onu ayrıca gösteririz şimdi birazdan.
Evet, bizim çok sevdiğimiz. Gösteririz, tamam, onu da yaparız.
Baobab yağına gireceğiz.
<laughs> Tamam.
Nedir baobab yağı?
Baobab binlerce yıl yaşayan bir ağacın çekirdeğinin yağı soğuk sıkım yöntemiyle elde ediliyor. Madagaskar ya da Afrika'nın güney bölgesinde özellikle bu ağaç meşhur.
Hı hı. Evet.
Çok büyük, kocaman bir ağaç. Baba ağaç diyorlar ona.
Evet.
Hatta böyle yerlilerin çok sevdiği tarihi hikayeleri var ağaca dair. Ağaç bir gövdesinde de su tutuyor. Bu yüzden baobab ağacının yağının da yoğun nem verme etkisi var.
Hı hı. Evet.
O nem etkisiyle yılın belli dönemlerinde kısa bir dönemde üretiliyor zaten bu yağ. Çok hızlı cilt altına geçiyor ve yoğun nemle birlikte sıkılaşma sağlıyor. Kolajen üretimini arttırıyor.
Aynen.
Organik olduğu için yıllarca kozmetiklerin içinde düşük oranda kullanılmış. Biz onu saf halinde kullanıyoruz. Çok da seviyoruz bu yağı. Özellikle yaptığımız uygulamaları kimyasalsız bir kozmetik olarak da çok güzel destekliyor.
Çok iyi geliyor. Ben 2 yıldır bunu kullanıyorum. Hiçbir şekilde cilt bakımı tabii ki yaptırıyoruz. Ama onun haricinde hani başka kremdi, kimyasallı kremlerde kullanmıyorum. Sadece baobab yağı koyuyorum. Üzerine de bir gül suyu böyle sıkıyorum.
Evet.
Hani çok iyi geliyor cildime.
Yani doğal tercih eden, işte vücudunda toksin birikimi olmasın, kimyasalsız bir kozmetik olsun diyenler için çok iyi bir seçenek baobab yağı.
Hı hı. Evet. Hocam bir programımızın daha sonuna geldik.
<laughs> Çok memnun oldum.
Bizi ağırladığınız için çok teşekkür ederiz.
<laughs> Biz teşekkür ederiz.
O değişim, dönüşüm için, bu rahatlama için, bu güzellik için çok teşekkür ediyoruz. Daha devam edeceğiz biz.
Her zaman gelin. Evet.
Doktor Güzin Güntekin hocamıza ulaşmak istiyorsanız onun adresini verebiliyor muyuz hocam?
Tabii ki. <laughs> Her zaman tabii ki.
Verelim o zaman.
Merkez Efendi'deyiz, 8 numara. Çok kolay burası.
8 numara, çok kolay gelebiliyorsunuz.
<laughs>
Kendinizi sağlıklı, mutlulukla, huzur dolu bir yaşantı istiyorsanız, iyi olma haline gelmek istiyorsanız Biosupa'ya gelmenizde fayda var. Görüşmek üzere.
Selamlar.
Selamlar.